Bu kadar yalnız kalmayı hak edecek ne yaptın diye soruyordu taşları dirilten kadın Camille Claudel. otuz yıl bir akıl hastanesine kapatıldı. Yaşadığı döneme baş kaldıran aykırı, yaratıcı ve tutkulu bir kadın. Sanatın düşünceyle değil, duyguyla üretileceğine inanıyordu. Düşlerinin peşinden korkusuzca koşarken önüne barikatlar kuruldu. Oysa o döneminde bir kadın olarak işine soyunmuş bir dahiydi. Çok cesurdu. Erkeklerin dünyasına kendini zorla kabul ettirmişti ortaya çıkardığı eserlerle. Nice sanat eleştirmeni ondan dahi diye bahsetti. Heykele hareketi sokması da bir devrim olarak nitelendirildi. Morhardt Matthias bin sekiz yüz doksan sekizde Camille Claudel'in konuşkan kadınlarıyla boy ölçüşecek hiçbir çağdaş eser yok diye yazdı. Böylesine bir başarıya rağmen Claudel'in adı ünlü heykeltıraş Rodin'le anıldı. Onun sevgilisi, hatta metresi, onun öğrencisi, onun asistanı, onun modeli olarak lanse edildi. Yaşadığı acı onu çağın ötesine taşıdı. Kişisel öyküsünde derin bir yalnızlığa itti. Camille Claudel, ateş kadın. O ya çevrenin istediği gibi olacaktı ya da toplumun bağırsağında öğütülecekti. Akıl hastanesinde hep bunları düşündü. Bundan tam on dört yıl önce, bugün atölyemde her bakımdan tehditkar, silahlı, botlu, kasklı iki zaptiyenin girişinin sevimsiz sürprizini yaşamıştım. Bir sanatçı için acı bir sürpriz. Ödüllendirilmek yerine başıma bu geldi. Boyun eğmedi. O Rodin'i terk ettikten sonra hayallerine geri döndü ve erkekliğin hiçbir dayatmasını kabul etmedi. Onun tarihteki yeri Auguste Rodin'le ilişkisi çerçevesiyle sınırlandırılmaya çalışıldı. Erkeklerin yazdığı tarihte yok edilmek istendi. Ama aslında o kendi olmayı bilen bir kadın sanatçıydı. Camille Claudel'in hayatı kadın aklı ve yaratımının sanatta erkek eliyle nasıl görünmez kılındığına ve el konulduğuna yakın dönemden bir örnektir. Ailesi ve Rodin tarafından akıl hastanesine hapsedilmesi hem onun gibi bağımsız düşünen ve çağını aşan bir yaratıcı dehanın yaratıcılığını hapsetti, hem de dünyayı bu eserlerden mahrum bıraktı. Yaşamak istediği dünyayla var olan arasındaki uçurumun derinliğini hep hissetti.
sekiz Aralık bin sekiz yüz altmış dörtte Fransa'da orta halli bir ailenin kızı olarak doğdu ve Paris'in dışında küçük bir şehirde büyüdü. Kadınlara biçilen geleneksel rollere çocukluğundan itibaren uymayan biriydi. Bahçede çamurdan kedi, köpek, kuş, insan heykelleri yapıyordu. Yaşadığı çağda heykel yapan kadın yok denecek kadar az olduğu için herkes, ailesi dahi Claudel'in hevesinin geçeceğini bekliyordu. Ancak o on üç yaşındayken dönemin birçok tanınmış siyasetçi ve sanatçısının heykellerini yapıyordu. Hem de heykellerinde kullandığı killeri şehirde kazılan kanalizasyon hatlarından gizlice çıkarıyordu. Heykel yapmak isteyen Claudel için dünyada aşılması gereken tek engel annesiydi o günlerde. Çünkü annesi belki de korumak için kızının daha makul bir kadın olmasını istiyordu. Ailesini yetenekleri ve istekleri konusunda ikna eden Claudel bin sekiz yüz seksen bir yılında Paris'e yerleşti ve az sayıda kadını kabul eden Colarossi Akademisi'nde eğitim almaya başladı. Bir atölye kiralayan Claudel bir süre sonra dönemin en ünlü heykeltıraşı Rodin'den ders almaya başladı. Tanıştıkları dönem Rodin'in heykel ilhamla olmaz, akılla olur söylemine karşı çıkan Claudel zamanla ne kadar doğru bir düşüncede olduğunu kabul ettirdi. Soyut değil, somut insan bedeni, arzuları ve duyguları üzerineydi eserleri. Sadece hayranlık değil, düşmanlık da çekecek kadar etkileyiciydiler. Dans eden çiftler, oynayan çocuklar, sohbet eden kadınlar, düşünen, gülen, acı çeken insanlar. Hepsi de her an hareket edecekmiş gibi, konuşacakmış gibi canlı dururlar. Rodin'le ilişkileri bir süre sonra ortak çalışmaya ve aşka dönüşen Claudel için bu dönem kendi adına çalışmalarını az ürettiği dönem olarak bilinir. Ama Rodin için tam tersi olmuştur. İkili ilişkilerde kadın açmazı olarak yorumlanacak bu dönem Rodin için sadece akıl değil, ilhamı da katarak yeni eserler yarattığı bir dönemdir. Ve eserlerinin birçoğunu Claudel'e borçlu olduğunu bütün sanat çevreleri kabul eder. Yani Rodin'in en unutulmaz eserlerini yaptığı dönem Claudel'le birlikte olduğu yıllara denk gelir. Bir süre sonra Claudel artık öğrenci, aşık ya da ortak olarak anılmak istemez ve bağımsız eserler üretme kararıyla bin sekiz yüz doksan sekizde Rodin'den ayrılır.
Her ne kadar klasik eril tarihte bu ayrılık sadece gönül ilişkisine bağlansa da Claudel bu ayrılıkla eserlerini gasp etmeye çalışan zihniyete baş kaldırır. Ki kopuş gerçekleştirmek isteyen her kadın gibi Claudel için de bu kopuş hiç de kolay olmamış ama aynı zamanda en verimli eserler bıraktığı dönem olmuştur. Sanat eleştirmenlerinin büyük beğenisini kazanan Vals, Klota, Olgunluk Çağı, Kayıp Tanrı, Geveze Kadınlar, Sakuntala gibi eserleri tam da bu döneme aittir. Claudel'e sipariş heykeller yapması için birçok teklif gelir ama o kabul etmez. O üretmenin ve sergilemenin peşindeydi sadece. Bağımsız üretme, kendi olabilme ve yüreğini katarak ürettiği eserlerin pazar nesnesi haline gelmesini istemedi. Bu duruşu başta Rodin olmak üzere tüm heykeltıraşlar için onu çok tehlikeli kılıyordu. Tehlikeli Camille Claudel bu nedenle derin bir yalnızlığa ve yoksulluğa mahkum edildi. Hakkında linç kampanyaları düzenlendi. Tüm bunlara rağmen Camille bin dokuz yüz altıda açtığı sergide şunları söylüyordu. Ben hayatı seviyorum, aşkı, umudu, ödülsüz olsalar da. bin dokuz yüz altıdan sonra sağlığı bozulmaya başlayan Claudel, doksana yakın heykel ve eskiz olduğu tahmin edilen eserlerinin birçoğunu parçalayarak nehre attı. Rodin'in desteğiyle ailesi Claudel'i akıl sağlığını kaybettiği gerekçesiyle bin dokuz yüz on üç yılında akıl hastanesine kapattırdı. Ve yaşamını yitirdiği on dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk üçe kadar, yani tam otuz yıl boyunca hastaneden bir daha çıkamadı. Akıl hastanesinde tek ziyaretçisi kardeşi şair Paul Claudel'di. Son görüşmelerinden birinde şunları söylüyordu. Akıl hastanesi. Evim diyebileceğim bir yere sahip olma hakkım bile yok. Onların keyfine kalmış işim. Bu kadının sömürülmesi, sanatçının ölesiye ezilmesi. Mahsus kaçırdılar beni. Onlara tıkıldığım yerde fikir vereyim diye. Yaratıcılıklarının ne kadar sınırlı olduğunu biliyorlar çünkü. Kurtların kemirdiği bir lahana gibiyim şimdi. Yeni filizlenen her yaprağımı büyük bir oburlukla mideye indiriyorlar. Bilmiyorum kaç yıl oldu buraya kapatılalı. Ama tüm hayatım boyunca ürettiğim eserlere sahip çıktıktan sonra <laughs> şimdi de kendilerinin hak ettikleri hapishane hayatını bana yaşatıyorlar. Claudel'in hayatı delilikle dahilik arasında sıkışıp kalmış yalnız bir kadının hikayesidir. Claudel emeği sanatsal sömürüye uğramış bir sanatçıydı. Claudel'in hayatı şimdiye dek birçok kitaplara, filmlere, oyunlara konu oldu. Trajediyle biten yaşamıyla bir döneme damgasını vurdu.
Yaşadığı yüzyıla ağır gelen Fransız heykeltıraş Camille Claudel, kadın hakları anlamında simgeleşmiş kadın sanatçı kimliğiyle ve sayısız eserleriyle tarihe iz bıraktı.